Bilgi notları için teşekkür ederim ki koronavirüsle mücadeledeki en önemli yöntemlerden biri de evde kalın çağrılarına uymak. Peki Türkiye evde kalın çağrısına bugün de uyuyor mu? Şimdi bu sorunun yanıtına bakacağız. Bir yanda İstanbul diyeceğiz, Mehmet Karataş notlarıyla karşımızda olacak. Bir başka durak noktamızsa Erzurum olacak, Mehmet Geçgel. Ama öncelikle İstanbul'a gideceğiz. Mehmet Karataş'a dönelim. Mehmet, kolaylıklar dileyelim. Evde kalın çağrıları yapılıyor dedik. Peki İstanbullular bugün de evde kalın çağrılarına uyuyor mu?
Teşekkür ederim Gökhan Kurt. Bizler şu anda aslında İstanbul'un en kalabalık ilçelerinden biri olan Esenyurt ilçesinin meydanındayız ki şüphesiz ki bu meydan her zaman hınca hınç dolu oluyor ve burada çok sayıda vatandaşlar oluyor ki geçtiğimiz güne kadar dahi bu meydanın ne kadar dolu olduğunu ekranlara taşımıştık. Ancak sizin de belirttiğiniz gibi koronavirüsten korunmanın en önemli yoluysa evde kalmak ve evde kal Türkiye çağrısının bu noktada aslında ne kadar çok cevap bulduğunu bu meydandan da anlayabiliyoruz ki şu an itibariyle meydanda yok denilecek derecede kimsenin olmadığını şu anda görebiliyorsunuz ki bu noktada özellikle de Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin de polis ekiplerinin de bu noktada yoğun bir çalışması var. Bildiğiniz üzere artık sadece altmış beş yaş üstü değil, aynı zamanda on sekiz yirmi yaş altında daha doğrusu olanların da çıkmaması yönünde bir karar alındı. Bunu Başkan Erdoğan açıklamıştı. Geçtiğimiz saatler içerisinde İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın önemli bir açıklaması oldu ve özellikle de on sekiz yirmi yaş grubunun sokağa çıkma istisnalarını paylaştı. Özellikle paylaşalım, sadece on sekiz ve yirmi yaş olan ki zaten onun altında olanların sokağa çıkmaması yönünde artık kesinleşmiş bir karar var. Kamu kurum ve kuruluşlarında memur sözleşmeli personel veya işçi statüsünde görevli olanların ve özel sektörde düzenli bir işe sahip olan ve sosyal güvenlik kayıt belgesiyle bu durumu belgeleyebilen sadece on sekiz ve yirmi yaş aralığında olan gençler çıkabilecekler ama onun dışında zaten yirmi yaş altının da altmış beş yaş üstünün de sokağa çıkmaması yönünde artık karar verildi ve genelgeyle şu an itibariyle aslında vatandaşların uyduğunu görebiliyorsunuz. Bir kez daha belirtelim, burası Esenyurt Meydanı ve meydanda şu an itibariyle hiç kimsenin olmadığını görebiliyorsunuz. Bizler de bir kez daha ekranlarımızda tekrar edelim. Koronavirüse karşı şüphesiz ki en önemli alabileceğimiz tedbir evlerimizde kalmak diyelim ve Gökhan Kurt sözü tekrar size bırakalım.
Mehmet Karataş'a notları için teşekkür edelim. Evde kalın çağrılarının olumlu yanıt bulduğu bir başka nokta. Erzurum'a gideceğiz. A Haber muhabiri Mehmet Geçgel karşımıza. Mehmet, kolaylıklar dileyelim. Erzurum'daki son durumu da senden alalım.
Gökhan Kurt, Erzurum'da Dadaşlar'da sosyal izolasyonu koruyarak evde kalmaya devam ediyor. Bulunduğumuz bu meydan Erzurum'un göz bebeği diyebiliriz. Kış aylarının sert geçmesinin ardından havaların ısınmasıyla normal zamanlarda bu meydanda vatandaşlar oturur, sohbet eder ve dolaşırlardı. Özellikle arkada bulunan Erzurum kale manzarasını izleyerek sohbetler ederlerdi. Ancak sosyal izolasyonu koruyarak uyarıları dikkate alan Erzurumlular meydanları tamamen boş bırakmış durumda. Özellikle Bu noktayı da diğer noktayı da sizlere göstermek istiyorum. O noktada da yine yoğunluğun oluştuğunu biliyoruz zaman e, geçtiğimiz dönemlerde ve e, hemen gösterelim. Erzurum Çifte Minareli Medrese, bir yandan da Ulu Cami, özleyenler için de ekranlara getirmiş olalım. Evde sosyal izolasyonu koruyan vatandaşlar için turistik e, bir mekandayız ve bu, bu nokta Erzurum'un göz bebeği, çok yoğun oluyordu. Özellikle uzun araç e, kuyrukları oluyordu. Trafik de çok yoğun oluyordu bu noktada. Ancak trafiğin de çok seyrek olduğunu ve araç geçişlerinin özellikle çok seyrek olduğunu belirtebiliriz. Caddede tamamen boş çünkü Erzurum'un en önemli caddesi. Bir yandan da ekipler e, denetim yapıyor ve anonslar yapıyorlar. Vatandaşlara anonslarını yapıyorlar. Evde kal çağrılarını e, sürdürüyorlar. E, sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. Zabıta ekipleri, emniyet, emniyet güçleri, Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri vatandaşlara maskesiz dolaşmamaları ve zaruri ihtiyaçlar dışında dışarı çıkmamaları yönünde anonslar yapılıyor. Bu anonslar gün boyunca bu noktada devam ediyor. Ekranlarınızda görüyorsunuz. Hemen bir noktayı daha göstermek istiyorum. Az ileride turuncu olarak gördüğünüz araçlar var. Onlar dolmuş hatları ve birçoğu da çalışmıyor. Çünkü dışarıda vatandaş olmadığı için alabilecekleri yolcu da bulunmuyor. E, vatandaşlar tamamen sosyal izolasyona uyarak evde kalmayı sürdürüyor. Bugün hafta sonu ve pazar olması nedeniyle normal zamanlarda Erzurumlular bu caddeyi hınca hınç doldurur. Deyim yerindeyse iğne atsak yere düşmezdi. Aynı zamanda turistik bir e, nokta olması nedeniyle yerli yabancı birçok turist oluyordu. Ancak e, Çifte Minareli Medrese Ulu Cami'de de herhangi bir vatandaş yok. Araç geçişleri Erzurum'un en işlek caddesinde, Cumhuriyet Caddesi'nde oldukça seyrek. E, alınan kararlar doğrultusunda Erzurum İl Pandemi Kurulu tarafından alınan kararlar doğrultusunda da en işlek caddede artık park yasağı var. Bizler de bu noktada nöbetimizi sürdürüyoruz diyelim. Söz tekrar size bırakalım. Gökhan Kurt.
Mehmet Geçgel'e de notları için teşekkür edelim.